Güne kırık bir kalple uyandım. Sebebini bilmiyorum, anlayamadım. Sokaklarda telaş, haberlerde gürültü, diyorum ki hep aynı görüntü, hep aynı üzüntü. Biraz müzik eski plaklardan ama hiç cezbetmiyor beni, mutlu olamıyorum. Gökyüzüne bakıyorum, güncel dertler, ayrılıp gidenler, sevenler, sevinenler. Aklıma sen geliyorsun. Biliyorum ki benim mutsuz olmamı hiç istemiyorsun. Tamam diyorum, tamam. Bak bir anda neler oldu. Yüzümde hissettiğim nefesinle, içimde çılgınca coşan duygu seliyle kalbim ısındı, gözlerim doldu. Seni bir an hatırlamak beni böyle coşturdu. Unutmuş gibiyim sabahki halimi, içim kıpır kıpır, kalbime dokunduğun belli. Şimdi artık şiirler yazabilir, besteler yapabilirim. En güzeli seni secdede bulabilirim. Seni secdede bulabilirim. Çok değil, birkaç saniyede gözüm gönlüm aşkınla parladı diyebilirim. Seni anmak beni kendime getirdi ama içimde bir de soru belirdi. Bir an seni unutsam, mutsuzluğumu bir dokunuşla gideren bana, en güzel duyguları hissettiren, ben miyim böyle değişen? Yoksa sen misin içimde gizlenen? Secdelerde sen misin bana seslenen? Sen misin, sen misin? Evet sensin, sensin.